Ve sevgili Devrim Danyal, Devrim Hoca bizlerle beraber her perşembe akşamı olduğu gibi. Hocam hoş geldiniz.
Sevgili Geveze, iyi akşamlar.
Çok güzel bir akşam olsun. Devrim Hocam, şimdi biz NFT konuştuk uzun süre, böyle bayağı da iddialı konuştuk. Aslında çaktırmadan dünyanın hemen hemen her ülkesinde bir NFT borsası oluştu, değil mi?
Doğrudur. Birazcık algısı özellikle sanat tarafına kaydı ama en azından ilk adım için belirttiğin gibi her ülkede bir farkındalık yaratılmış oldu.
Peki aynısı acaba bu coinlerde ya da bir şekilde dijital paralarda vesaire olacak mı? Yani şunun için soruyorum. Şu anda mesela birçok insanın cep telefonunda bu coin alınıp satılan uygulamalar var.
Hı hı.
Ancak insanlar tam olarak ne yaptıklarını orada bilmiyorlar. Bununla ilgili böyle bir şey de yok. Ne derler? Toplumsal bir aydınlanma şeyi, ne derler, hareketi de yok.
Çok haklısın sevgili Geveze. Geçtiğimiz 15 sene öncesinden günümüze gelene kadar hani böyle geçtiğimiz dönem deyip de kısa bir süreden de bahsetmiyoruz. Uzun bir zaman zarfında insanlar bunlarla kendi başlarına haşır neşir olmaya çalıştılar, anlamaya çalıştılar ve ilk başta sadece finans ekosistemini, bankacılık yapısındaki o para olgusunu değiştirecek olarak hayatımıza girdi. Ardından da bütün bunlar demin belirtmiş olduğum gibi tüm ülkelerin bir tehdit unsuru olarak görmeye başladıkları ve bunun karşısında ne yapacaklarını bilemedikleri bir yol haritasında günümüze kadar geldi. Bu sadece para olarak değil de bizim hayatımızda sahipliği, sertifikasyonu değiştirecek, hatta kripto para olarak nitelendirdikleri bu olgunun esasında kripto varlık ekosisteminde çok daha fazla sektörel fazla bize etkileri olduğu gündeme gelmeye başladı. İnsanlar bunu fark ettiler. Burada da NFT'ler ile birlikte sanat eserleri ilk etapta hayatımızda o değişimi sadece para açısından değil, sektörel bazda sahipliğin, sertifikasyonun el değiştirebilir modunun bir merkeziyetsiz sistem üzerinde daha manipülasyondan uzak, spekülasyondan uzak bir yapıda var olabileceğini anladılar. Bununla ilgili de yapmış oldukları işte alımlar, satımlar ya da değiş tokuşlar bir deneysel süreç olarak göründü. Şu anda iş hani herkesin belki gündeminden çıkmaya başladı gibi görünüyor ama şekil değiştirerek, model değiştirerek farklı boyutlara da aktarılmaya başladı. Bununla ilgili şöyle bir tespit yapacak olursak, o dönemin içerisinde pandemide herkes evde otururken o dönemde çok konuşuyorduk.
Ardından Metaverse'ü konuşmaya başlamıştık. Bütün bunların hepsi o sanat kesimi içerisinde çok hızlı bir şekilde karşılık buldu ve değerlendirildi. O yüzden de herkes NFT'yi, yani Non-Fungible Token olarak nitelendirdiğimiz esasında kripto para mantığını tamamen varlıklara çevirmeye başlamıştı. Bu da o dönemin içerisinde hiçbir zaman internet üzerinden bir gelir sağlamakta başarılı olamayan o sanat kesimini bu global bazda açılmaya ve bir parasal değer karşılığı bulmaya doğru götürdü. Sonrasında
Bütün bu sorduğum soruyu aslında niçin sordum biliyor musun abi? Şimdi geçenlerde Maliye Bakanımızın bir açıklaması vardı, Mehmet Şimşek'in.
Doğrudur.
Ne derler, bu IBAN'larla ilgili insanlar fatura kesmiyormuş ve IBAN numarası veriyormuş. Para IBAN'ına geçince malı teslim ediyormuş. Dolayısıyla bir vergi boşluğu oluşuyor o şekilde.
Maalesef.
Bunun üzerine de şöyle bir açıklama yapılmıştı yanılmıyorsam. Akrabalara vesaire onların IBAN'larına gelen paraları da kontrol edeceğiz
Evet.
gibi böyle bir açıklama vardı.
Ama genişleteceğiz dedi.
Buraya kadar her şey çok güzel. Peki abi ola ki bu işi kripto parayla yaparlarsa bunun hiçbir kaydı yok. Kayıt kuyut yok.
Sevgili Geveze, 2021'in 16 Nisan'ında Merkez Bankası'nın çıkarmış olduğu bir yönetmelikle birlikte Türkiye Cumhuriyeti içerisinde direkt ya da dolaylı yoldan, ki bu çoğu şeyi de kapsar hale gelmeye başlıyor, kripto paraların para olarak değiş tokuş yapılması ya da ticari alanlarda kullanması yasaklandı. Bu hala o yönetmelik üzerinde Türkiye Cumhuriyeti içerisinde kripto paralar aracılığıyla bir ticari işlem yapılmasının önündeki en önemli nokta.
Ama yapılıyor.
Bu yapılmıyor. Yok. Şu anda herhangi tabii bu süreç çok
Öyle mi? Yani yapılıyor derken yapılırsa kimsenin haberi olmaz.
o ayrı ama iş şuraya evrilmeye başlıyor.
<laughs> Yani hani hakikaten hiç kimsenin haberi olmaz. Yani cep telefonunun içindeki bir uygulamaya da artı bir şey geliyor ya da eksi bir şey oluyor. Kim yani onu devlet şey yapamıyor, kontrol edemiyor.
Zaten bunu o kayıt ekosistemi içerisinde kontrol etmesinin kendisinin çok mümkün olmadığını görünce böyle bir yasak koydu. Ama bunu hani bir adım geriye gidip de kağıt paralara, yani elimizde dolaşan paralar üzerinden değerlendirdiğimizde benim cebimden senin cebine giren ya da o ticari sürecin içerisindeki var olan şeyde de eğer sen bunun karşılığında vergi ödemek adına bir fatura kesmiyorsan ne yazık ki orada da benzer süreçler var. Yani bu insanın fıtratıyla doğru orantılı diyelim. Hani yapılan diğer sistemler bir aracı olarak geçiyor.
Abi içinde fıtrat geçen cümle kullandığına göre artık bu konuyu kapat diyorsun, anladım. Ben anladım abi.
Hayır.
<laughs>
Evet. Sadece insanın içinde niyeti kötüyse her yoldan, her türlü şeyle gerçekleştiriyor olabilir bu konuda.
Ben fıtrattan sonra anladım abi. Yani bu cümle nereye gidiyor anladım. Dolayısıyla olayı kapatıyorum. Bayanlar baylar, sevgili Devrim Danyal bizlerle beraberdi. Devrim Hocam çok teşekkür ederim. Şimdiden çok güzel bir hafta sonu olsun.
Hepimiz için sevgili Geveze. İyi akşamlar.
Hoşçakalın.
<laughs> Bye bye.